Diyanet takviminden merhaba. Bugün 26 Mart 2015 Perşembe. Yılın 85. günü. Hicri takvime göre bugün 6 Cemaziyel Ahir 1436. Rumi takvime göre 13 Mart 1431. Göğün bütün insanları kuşatan belirgin bir dumana bürüneceği günü bekle. Bu acı veren bir azaptır. Takvim yaprağımızın arka yüzünde yer alan konunun başlığı, iyi bir baba olmak. Kız olsun erkek olsun her çocuğun babaya ihtiyacı vardır. Sağlıklı baba-çocuk ilişkisi sonucunda cinsel kimlik kazanımı, okul başarısı artışı, zeka gelişimi, disiplin anlayışının gelişimi, özgüven oluşumu, sosyalleşme, liderlik yapısının gelişimi, arkadaş ilişkilerinde uyum gibi sayısız önem taşıyan özellikler kazanılır. Günümüzde babalar öylesine yoğun bir çalışma düzeni içindeler ki çocuklarına hemen hemen hiç zaman ayıramamaktadırlar. Ama istenirse zamanı güzel düzenleyerek eve geldiklerinde hem dinlenir hem de çocuklarıyla güzel vakit geçirebilirler. İyi bir baba olmak, çocuğunuzla birlikte geçirdiğiniz zamanın süresine değil, nitelikli vakit geçirmeye bağlıdır. Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kimin bir çocuğu varsa ona karşı çocuklaşsın, onunla eğlensin, oynasın. Burada nitelikli beraberlikten kastımız babanın kimi zaman çocuklarıyla güreşmesi, kimi zaman ödevlerine yardım etmesi, kimi zaman beraber resim çizmesi, kimi zaman da sadece sohbet etmesi gibi paylaşıma dayalı aktivitelerde bulunmasıdır. Bir soru, bir cevap. Bir kimsenin diğer mezheplerdeki hükümleri de dikkate alarak hareket etmesinin hükmü nedir? İslam fıkhında müçtehitler hüküm çıkarmada kullandıkları metot ve usullerinin farklı olması nedeniyle aynı meselede farklı sonuçlara ulaşabilmişlerdir. Örneğin vücuttan kan çıkması Hanefi mezhebine göre abdesti bozduğu halde Şafii mezhebinde yerleşik olan görüşe göre abdeste zarar vermemektedir. Bu gibi durumlarda kişinin diğer fıkıh mezhebinin hükümlerini de dikkate alarak hareket etmesi bir kısım İslam alimince müstehap olarak görülmüştür. Takvim yaprağımızda günün duası. Ödül ve ceza gününün tek hakimi Rabbimiz. Ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Diyanet takvimi hayırlı günler diler.